Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, dört on Eylül haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, Güneş Başak Burcu'nda ilerliyor, Merkür Başak Burcu'nda geriliyor. Ama bu hafta itibariyle artık Venüs düzelecek. Pazartesi dört Eylül'den itibaren Aslan Burcu'ndaki Venüs retrosu tamamlanıyor ve ileri harekete dönecek. dokuz Ekim'e kadar para evinizde Venüs'ün ileri harekette olması kuşkusuz kazançlar anlamında, maddi refah ve konfor anlamında sizi daha iyi destekleyecek. İşte gecikmiş kazançlar gelebilir, ödemeleri alabilirsiniz. En azından maddi anlamda biraz daha rahatladığınızı hissedebilirsiniz bu dönemde. Jüpiter Boğa burcunda gerilemeye başlayacak. Jüpiter her yıl yaklaşık dört ay geriler. otuz bir Aralık'a kadar retro olacak. on birinci evinizde olacak. Jüpiter Boğa burcunda bereketlidir. Size de olumlu bir açıda. Retro olsa bile bu olumsuz bir durum değil. Yani bu dönemde içinde bulunduğunuz şartları, Mayıs'tan bu yana Jüpiter'in size sunduğu imkanları şöyle bir gözden geçirebilir, değerlendirebilirsiniz. Biraz hani para konularında daha fazla hesaplı olma, daha dikkatli olma ya da kaynaklarımızı daha doğru değerlendirmek için bize farklı bir bakış açısı da sunabilir tabii ki. Daha önce değerlendiremediğimiz ya da gözden kaçırdığımız konuları şimdi daha iyi fark edebiliriz. Pazartesi ve Salı günü de Ay Boğa burcunda olacağı için haftaya aslında sosyal enerjilerle başlıyorsunuz. Arkadaşlarla birlikte keyif alacağınız ortamlarda bulunabilirsiniz. Biraz para harcayabilirsiniz. Ama keyif için harcayacağınız için sizi çok zorlamayacaktır. Ee, gelirler anlamında da iş ve özellikle kariyer alanında beklediğiniz kazançların hafta başından itibaren biraz daha hızlanması mümkün. Merkür'ün Jüpiter'le güzel bir açısı var ve ticari aktiviteler anlamında sizi destekliyor olacak hafta başından itibaren. sekiz dokuz Eylül'de e, Jüpiter'in Güneş'le yine güzel bir üçgen açısı var ki yılın en şanslı açılarından biridir Güneş-Jüpiter üçgeni. E, bunu da e, yine olumlu bir alandan alıyorsunuz. Mesela eğitimle ilgili güzel bir fırsat çıkabilir karşınıza öğrenciyseniz. Bununla birlikte bir seyahat, bir gezi imkanı bulabilirsiniz. Ya da iş konularında ticari aktiviteler anlamında hareketli olabilir sizin için bu dönem ve güzel teklifler de alabilirsiniz. Ee, çarşamba ve Perşembe Ay İkizler Burcu'nda ilerleyecek. Bu iki gün biraz içe yönelebilirsiniz. Ee, özellikle çarşamba gecesi, perşembe gecesi uyku sorunlarınız olabilir. Kendinizi çok yormamaya çalışın. Zihinsel anlamda e, böyle takıntılı olabileceğimiz bir dönem. Gereksiz şeylere takılmamak lazım. Çünkü Merkür Retrosu hala devam ediyor. Zihninizi rahatlatacak faaliyetlerle uğraşın. Biraz daha belki maneviyata yönelmek, ruhsal çalışmalara yönelmek, sanatla ilgilenmek çok destekleyici olabilir.
Cuma günü itibariyle akşam saatlerinden itibaren Ay sizin burcunuzda. Cumartesi, pazar Ay sizin burcunuzda olacak. Duygusal enerjinizin yüksek olduğu bir hafta. Sevdiklerinizle, yakınlarınızla daha fazla iletişim içerisinde olabilirsiniz. Paylaşımlar yapabilirsiniz. Kendinizi daha güçlü, daha güvende hissedebilirsiniz. Kişisel bakımınız, güzellik, estetik gibi konulara da artık daha rahat zaman ayırabilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.